Merhaba Astral Gezginler. Biraz yorgun gözükebilirim çünkü sabahtan beri Aetherium Wars'ı etkinliği oynadım. En baştan beri oynamamıştım. Çok uzunmuş. Onu konuşacağız videoda ama asıl konumuz tabi bir nokta beş yaması. Onunla ilgili biraz konuşacağım. Ee, bir nokta beşte Silver Wolf geri geliyor. Çekelim mi çekmeyelim mi diyenler için. Ee, ama tabii bir beşten önce bir altıyı da konuşmak lazım. Çünkü şu anda yabancılar genelde bir altıya yönelmiş durumda. Çünkü e, iki karakteri de istiyorlar. Özellikle Mei karakteri geliyor. Bu sanırım Raiden Mei'nin e, Star Rail versiyonu. Yani Impact, Honkai Impact dörtteki e, Raiden Mei karakterinin eğer Star Rail versiyonu geliyorsa, ki isimler genelde oradan geliyor, E, Ruan Mei olarak gelecek. Birçok kişi pull yapacaktır. Hatta ben de deneyebilirim yani. Benim tabi topazı falan çektik. E, çok az kaldı. Şu an elimde otuz pull falan var. Yani bilmiyorum, on tane oradan gelecek. Oynayınca da bir on falan gelir. Yani gene elli altmışı buluruz ama yüzde elli yüzde elli kazanacağımı sanmıyorum. Son iki taneyi kazandık. E, o kadar da şanslı değilim yani. Şanslıyım da o kadar değilim diyelim. Yani Mei'yi çok alabileceğimi sanmıyorum ama e, denerim. Birçok kişi de buraya gidiyor. E, ama şöyle bir şey var. Bence bir beş karakterleri de hiç fena değil. Yani özellikle e, Huo Huo yeni bir karakter ama e, burada Silver Wolf geri geliyor. Bu arada geri gelmelerde şeyi atladıklarını fark ettiniz muhtemelen. Generali atladıklarını. E, onlar da farkında generalin pek çekilmeyeceğini. E, Silver Wolf'a getirmişler. Bence Silver Wolf yani yoksa alınmalı. Yani çok e, işleri kolaylaştıran kilit bir karakter diyebiliriz. E, tabii oyun bayağı uzun zaman geçti. Yani en baştan beri oynuyorsanız ve bir şekilde alamadıysanız geldiği zaman e, belki elinizde yeterince farklı weakness çeşidi vardır. Yani çok bende de çok karakter kasılı oldu şu anda. E, hesaba girince orayı da gösteririm. Yani topaz mopazı da kastım. Yani şu an elimde saçma sapan bir sürü takım oldu. Yani mokta böyle takılıyorum yani değişik değişik, bu kesecek mi falan gibisinden. Ee, yani o noktadaysanız Silver Wolf'a çok ihtiyaç olmayabilir. Ama ya genel anlamda iş yapıyor ya Silver Wolf. Hani koyuyorsun her takıma ve e, weakness ekliyor. Eklemezse ne bileyim debuff atıyor falan. Yani iyi bir karakter. E, hatta ben bunun bu kadar iyi olmasını eleştirmiştim e, şey videosunda hatırlarsanız.
Bu tier list videosunda. Ee, ama onun dışında Huohuo da çok iyi. Huohuo'da bir parantezde açacağım. En baştan beri hep diyorum dört tane karakter e, çok az diye bu oyunda. E, dört kişilik takım bence beş olabilirmiş. Çünkü çok fazla şey getirmişler. Ya da dört kişilik yapıyorsanız bu kadar support olmaz diyordum. Yani çünkü işte tank ayrı, healer ayrı, debuffçı ayrı, buffçı ayrı falan derken çok fazla support rolünde karakter var ki Topaz ve e, Kafka gibi diğer karakterleri geliştiren hero'ları da eklediğiniz zaman, yani bunları da support gibi sayarsanız olayın çığırından çıkıyor yani dört kişiye biz ne koyacağız durumuna geliyoruz. E, bu nedenle de son birkaç buffçı veya işte support karakterin çift e, amaçlı olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Fu şu an e, bir yandan işte tanklıyor, bir yandan e, heal atıyor az da olsa, bir yandan da böyle crit mirit bir şeyler veriyor hani atak yönüyle. Yani e, neredeyse üçü bir arada tarzı bir hero yapmışlar. Huo Huo da bu tarzda arkadaşlar. Abundance ama e, yani bir yandan da hasar artışı falan sağlıyor. Yani e, hani bunlar çok gelecek gibi. E, çünkü başka türlü power creep yapamayacaklar. Yani hasar atma noktasında Seele'yi power creepleyemezsin yani. Hem hasar atacaksın hem tanklayacaksın falan, hani Blade tarzı. Ya bu tarz şeyler gelmek zorunda. E, bu supportlarda daha da artacak gibi duruyor. Yani bütün rolleri yapan supportlar görebiliriz. Ona göre pull yapabilirsiniz. Huo Huo da bence e, bu açıdan diğer healer'lardan önde. Yani bir takıma Natasha koymak yerine Huo Huo koymak arasında ciddi fark olacaktır diye düşünüyorum. Ee, ki bu noktada belki Bailu'yu falan da sayabiliriz. Yani Bailu da e, tamamen işte heal falan atıyor. Bir kişi ölürse kaldırıyor da çok da, yani genelde en dayanıksız ilk öldüğü için e, çok da bir kullanışı yok. E, yani ilginç bir eklenti diyebilirim healer'lar bakımından. E, hatta yani yerine göre Luocha'dan falan da iyi olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Bakmak lazım geldiğinde. Önemli bir karakter. Zaten bu yüzden e, dört yıldızlarını çok kötü koymuşlar. Banner'ın dört yıldızında Serval falan vardı. Yani benim E sekiz Serval'im var. E, Arlan var falan. Yani e, diğer Argenti ve işte Silver Wolf'un dört yıldızları daha iyi. Yeni gelen dört yıldız Hanya da orada. Hanya'yı bayağı iyi buluyor insanlar. Bilmiyorum. Ben dört yıldız için pull yapmayı çok mantıklı bulmuyorum. Çünkü beş yıldızlar gerçekten e, bu oyunda çok daha üst seviyede arkadaşlar bence. Yani e, baktığımda Topaz olsun, Seele olsun ilk beş yıldız banner'ı. E, Yani birçok karakter işte hem follow-up'ı oluyor, hem ultisi oluyor, hem bilmem skill oluyor. Yani general bile e, çok kötü değil. Ne bileyim şey bile fark ediyor yani. Herta mı yoksa işte e, neydi o ablamızın adı? En sevdiğim Himeko ha. Himeko Herta arasında karşılaştırdığında Himeko fersah fersah önde yani. E, o yüzden bilmiyorum, Hanya'yı çok ee, hani bunun için bir pull yapar mıyım bilmiyorum ama e, hani banner olarak fena değil yani Silver Wolf banner'ın içerisinde olması güzel diye düşünüyorum eğer Silver Wolf'unuz yoksa. Argenti'yi biraz konuşalım. Bu Argenti'yi Averagenti ya da e, o tarzda yorumlar yapıyorlar arkadaşlar. Yani average ortalama demek, hani mid hang gibi, bunu da o şekilde Averenti falan diye de yazan gördüm. Tam oturmadı ama yani meme oluşmuş. Yani çok iyi bulmuyorlar ki zaten Erudition olarak geldiği için ben bir tık mesafeli olurum. Yani ben bu saatten sonra Erudition'a yatırım yapmam. Sadece e, Himeko, yani Himeko da zaten Honkai Impact'ten dolayı e, tercih ettiğim karakterler. Bu arada Mei'yi de sırf bu yüzden tercih edeceğim. Yani yoksa e, benim supportlara bakışım genel olarak yer kaplayan gereksiz e, hero'lar şeklinde son zamanlarda ki yani Seele'yi de oynadım. Seele'den sonra bu görüşüm çok daha pekişti. Yani gerçekten işi bitiren karakter Seele, gerisi orada takılıyor gibi falan. Ee, tabii ki gerekli yani Fu Xuan falan çok güçlü ya da Luocha falan çok güçlü de e, onlar da zaten bir tane karakter değil, üç beş karakter gibi. Erudition e, çok kötü yani bu noktada e, bilmiyorum yani Argenti'de çok e, tavsiye etmem ama karakter olarak hani biraz orijinal böyle, yok güzellik yok bilmem ne, havalı takılıyor. Diluc'un böyle biraz daha böyle şey hali. <laughs> E, Diluc'ta Genshin'deki Diluc'tan bahsediyorum tabi, oynamayanlar olabilir. E, ona benzetmişler. Yani ilginç gözüküyor ama Erudition karakterlerin geneli böyle herhalde. Mesela General de böyle kişilikli falan. Himeko zaten öyle. Ama e, boş işler müdürü olmaları olabilir. Ben bu noktada şey tarzda bir hero bekliyorum. Yani nasıl Topaz'da follow-up'ları geliştirdilerse e, paratoner tarzı bir hero bekliyorum ileride. Yani ne işe yarayacak bu? İşte e, karşıdaki bir karakteri işaretleyecek. Nasıl follow-up için işaretliyor Topaz. E, bu işaretlenen karaktere Eğer bir hero alan olarak ekstra vurabilecekken vuramadıysa onun hasarını oraya yansıtacak gibi. Yani otomatik olarak belli bir oranda yansıtır tabii. Çünkü öbür türlü mesela tek başına bir boss olduğu zaman dört beş düşman olabildiğini düşünün. Yani general mesela hasarı bir anda beş katına çıkar, olmaz öyle. Ama yani mesela yüzde on on beş şeklinde artacak biçimde bir işaretleme yapabilir. Erudition'ın böyle bir şeye ihtiyacı var. Yani e, normal şartlarda düzelecek gibi değil. Yani sorun zaten generalin kendisi de değil. Erudition'daki bütün karakterlerde e, zayıflık biz seziyoruz ki yani Serval çok daha güçlü yani habire ulti atabildiği için mesela içerideki diğer karakterlerden diyelim e, ve şeye geçelim, Light Cone kısmına geçelim. Light Cone'larda e, Abundance Light Cone'u verecek event'ten arkadaşlar. E, bu bayağı iyi yani bence. E, yani güzel olacağını düşünüyorum. Bu Light Cone değildi galiba. Neydi? Ha, bu Light Cone arkadaşlar. Bunu event'ten verecek. Bu bence iyi olacak. Yani e, event'ten Light Cone Silver Wolf geldiğinde vermişlerdi daha önce. E, ve herkes kullanmıştı. Bayağı beğenmişlerdi. Bunun da kötü olacağını hiç düşünmüyorum. Gayet iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yine bütün bannerların Light Cone'ları da geliyor. Yani Silver Wolf'u eventle alamamış olacaklar da buradan pull yapabilirler gibi duruyor arkadaşlar. Hikayede bir e, şey hikayemiz var. Bu karakterin böyle bir korkunçlu durumu var. Bu arada Huohuo'nun ilginç bir hikayesi var zaten. Huohuo bir işte lanetleniyor mu ne oluyor? Kuyruğu böyle o yüzden yanar döner. Ee, o arada da Ten, Ten neydi? Ten Lords Commission mı? Öyle bir şey var. Aynen burada yazıyormuş zaten. Ee, bu işte yaratıkları hapsederken bakıyorlar. Aa, bu karakter lanetlenmiş. Lanetlendiği için bütün uğursuzluklar başına geliyor Huohuo'nun. Ee, zaten böyle bir yüz ifadesi de var. İşte aman ne, nerelere geldik falan. İşte Ten Lords Commission'da diyor seni işe alalım. Çünkü bütün o uğursuz yakalayacağımız şeyler seni buluyor gibi. Aslında üzücü, trajikomik sayılabilecek bir hikaye tabi bu tarz oyunlarda gülüp geçiyoruz. Ee, zaten buna da üzülecek halim yok yani içinde bulduğumuz şartları düşününce umurumda da değil. Muhtemelen pull'da yapmayacağım. Zaten yapacak pull'um da yok yani. May'e falan belki denk gelir. Ee, hikayeler var. Hikaye değil, eventler. Bu ilgimi çekti. Fotoğraflar bozulmuş March'ın. Ee, bu fotoğrafları yeniden çekeceğiz falan. Güzel olmuş. Yine bir Boulder Town'a yeni bir dövüş e, etkinliği geliyor. Fight Club tarzı. Bu arada Belobog'da bütün her türlü bu müsabakaları yapıyoruz yani. Orayı da iyice şey ortamına çevirdiler yani. Kapışma ortamına, bilmiyorum.
Ee, yine Gift of Odyssey'imiz var. on tane e, beleş gelecek. E, Planar Fissure'lar falan filan bunlar da geliyor arkadaşlar. Gameplay'de Simulated Universe'e yeni bir world ekleniyor. Bu gayet iyi bir eklenti. Çok okeyim. Yeni gelen setler de güzel. Onlar da gelince konuşuruz. Ee, hero'lar için iyi olacağını düşünüyoruz. Bazı zayıf hero'ları daha iyi hale getirir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu da yeni mekanların görselleri falan. Diğer yeniliklerimiz var. Burada ilginç şeyler vardı. Bir bakalım, şu an hatırlamıyorum ama ne varmış? Yeni bir Cavern of Corrosion geliyor. Yeni setler. Okey. Bunda bir şey yok. Ee, yeni bir Stagnant Shadow geliyormuş. Tamam, bu da Ascension materyal. Guest Book bu iyi oldu. Mesela e, Express'in içine ne geldiyse, yani hangi karakterler ziyaret ettiyse bunları görebiliyorsunuz. Söylediği şeyleri okuyabiliyorsunuz falan. Ee, güzel yani eklenti olarak. Ee, Consumable'a her, yani hiç kullandığım bir şey değil ama böyle bir eklenti gelmiş. Ne bu? İşte otomatik tüket şeklinde e, battle'lara girerken seçtiğiniz yiyeceği tüketiyor. Ama zaten birçok battle'da siz bunları kullanamıyorsunuz diye biliyorum. O yüzden ne kadar etkisi olur bilmiyorum. E, Forgotten Hall'da da mesela ilk kısmı bitirdiniz. İkinci kısımda işler iyi gitmiyor. Restart diyorsunuz. İlk kısmı oynamadan tekrar oynayabiliyorsunuz. Bu iyi olmuş bu getirilen özellik. Yani böyle yenilikler de yapmışlar. Yani genel anlamda e, güzel bir patch gibi duruyor benim için. E, fena olmayan e, eklentiler de var. Karakterler de ilginç. Yani e, pull yapmayacağım bir beşi ama e, Averagentimiz arkadaşlar, Average Vent'imiz e, ilginç gözüküyor. Yani hikayesini oynamayı düşünüyorum. E, trailerında falan da böyle bir değişik hareketleri var. Hal ve hareketler içerisinde. Hani troll murol eğlenceli olabilir gibi geliyor. E, zaten şeyi de çok beğenmiştim mesela bu e, bu arada hemen oyuna da geçelim. Şeyin hikayesini de çok beğenmiştim arkadaşlar. E, Luocha'da böyle March e, dedektiflik yapmaya falan kalkıyor. Eğlenmiştim yani. Eğlenceli geçmişti. Şimdi gelin bakalım şu Aetherium War'a bir konuşalım ya. Yani böyle bir nasıl e, event yaptınız? Yani gerçekten bu emek e, keşke daha main story'e falan verilse olmaz mıydı? Mesela şimdi gelin bakalım neler var. dört bölge var. Okey, dört bölgeyi gezdik. dört bölgenin içerisinde işte e, bu bence oyunun haritalarını bir kere daha kullanma sistemi olmuş. Kötü değildi. İşte sandıklar bulduk. Orada birileriyle kapıştık falan filan. Çok güzel, tamam, okey. Bölgeleri tekrar kullandın. dört tane yaptın. Ona da tamam, bir şey demiyorum. Uzun bir event.
Ama e, birincisi final çok uzundu. Yani dört bölgenin finalinde ben zaten finalleri yaptım. Bence final kısmında bir kişiyle kapışmam lazım. Ya da daha az bölge olmalı. Ya da bölgelerde final oynamayabilirdim. Çünkü finallerin şöyle bir sorunu var. Hani niye finale taktın diyorsunuz belki. Ee, oto oynatmıyor. Yani kendinizin oynaması lazım. Kendimin oynamasının şöyle bir kötü yanı var. Ee, inanılmaz derecede yani hiç alakam yok karakterlerle. Yani seçip oynasın istiyorum. Bir de karakteri çözmem gerekti falan, böyle saçma sapan. Zor değil ama yani gerek yok yani böyle bir şeye. Birincisi bu. İkincisi e, zaten bunlar uzundu ve üstüne bir de final bölümünde dört tane falan bazılarıydı tekrar oynadık. Hadi her şeyi geçtim. Bu kısmı olsaydı tamamen okeydim. İkinci problem e, hiperlink kısmı arkadaşlar. Burada yani map'in etrafını dolaşıp bunların her birini gidip dövmem gerekti. Tabii ki önce bütün her şeyi bitirdiğim için bunlar herhangi bir zorluk da yaratmıyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela düşman ya bu. Buna yönelik seçmem gerekiyor kendi takımımı. Ona göre seçeceğim. Çip takmam gerekiyor takıma. Hadi hepsini boz, hepsini tekrar yap. Yani ne gerek var? Yani ben şampiyon olmuşum, gidiyorum bunları falan temizliyorum. En sonunda ilginç bir şey yapmışlar. Hani modu çok sevecek kadar hayatta beklentiniz yoksa diyor ki istediğin kadar tekrar oynayabilirsin. İster Topaz'la savaş, ister Pela'yla savaş falan, böyle döndürüyorsun mesela. Hadi gideyim şunlarla bir kapışayım <laughs> falan gibi saçma sapan bir e, noktaya geliyor. Çünkü kalıcı bir mod bu. Madem bu kalıcı bir mod, bakın sıkıntılardan en büyüğü bu. Kardeşim niye bu rewardların neredeyse hepsi limited time? Yani madem kalıcı yap bunun e, hani ilk iki mesela ilk iki bölgeyi bitirdiğimde, şuradaki ilk iki bölgeyi bitirdiğimde ben bütün o limited time'ları tamamlayayım yani. Ee, ödüller gidecek diye bütün hepsini sıkıla sıkıla yaptım. Ya mesela Swarm var bu Simulated Universe'te, çok güzel. Sıkıldıkça giriyorum. Bunu da öyle bitirebilirdim. O zaman baymazdı yani. En azından Hyperlink maçları bence e, süresiz yapabilirlerdi ödülünü. Şu anda oldukça sıkıldım. Yani eventten hani yanlış anlaşılmasın. Event'e çok emek verilmiş. Güzel bir event ama ana hikayede de bunu çok yapıyorlar. Ana hikayeyi bitirmeden event'e girememek gibi. Burada da ödül almak için habire oynuyoruz oynuyoruz ve sonra sıkılıyoruz yani. E, halbuki ben bunu iki ay içerisinde tüketsem bu içeriği mesela muhtemelen hem beğenmiş olacağım. E, eleştirdiğim diğer noktada yani bu kadar emek verdiğim bir şeyi Biraz daha düzgün yapabilirdin. Yani çok bir derinliği de yok. Yani çok fazla ses kaydetmişler. Çok fazla ne bileyim yeni oyun modu gibi bir şey yapmışlar. Ne bileyim bir e, işte arenaya gidiyoruz falan yani. Mesela online bir şey deneyebilirlerdi. Başka oyuncularla kapışma olabilirdi. Ee, yani bilmiyorum hani bu kadar e, masraf edip hadi bunu otuz günde bitir ve bir daha oynamayacak kadar kusacak kadar buna maruz kal gibi bir şey yapmayabilirlerdi. Ee, iyi bir içerik yani, dolu dolu bir içerik, ona lafım yok ama bahsettiğim gibi e, belki ben sona bıraktığım için de böyle olmuş olabilir. Hani bir gün boyunca böyle beş altı saat falan sürüyor çünkü yani gerçekten. Hani başka şeylere de baktım arada ama yani uzun sürüyor. Ee, burada bir hero ödülü vardı. Bu sanırım limited time değil ama hero'lar da çok eski. Yani Serval'im E altı idi, Luka E altı idi. Ee, yani Hook aldım gittim yani. Pela'da da çünkü birkaç tane vardı. Pela'da yakında E altı olur diye. Ee, Hook'um sadece bir tane vardı. E sıfırdı. Hook aldım. Yani öyle bu şekilde gidiyor. Sizin yorumlarınızı alayım yani bu eventi beğendiniz mi yoksa fazla mı geldi? Ee, yani ben çok aşırı şeyi de sevmedim. Hani Pokemon göndermeleri çok vardı. İşte hepsini yakala falan filan tarzı ya da işte o e, coin midir nedir onu markı böyle Poke topu tutar gibi tutuyor bütün karakterler ama e, yani bir tık e, hani savaş farklı falan yapılabilirdi diye düşünüyorum. İyiydi ama yani genel olarak oyuna karşı en azından güzel güncellemeler getirdiğini görmek açısından beğendim diyebilirim. Ee, biraz hero'ları göstereyim size. Son Topaz da geldi mesela. Topaz e, fazla kombatta deneyemedim ama generalle bir takım yaptım. Ee, yani hiç fena gitmiyor. General bayağı güçlenmiş oluyor Topaz'la birlikte olunca. Topaz'ın kendi de fena değil. Çünkü elimde zaten e, kasılmış bir relik seti vardı. Topaz için arkadaşlar. E, nerede relikler? E, yani Topaz'a giden bir set olduğu için takıyor yani şu anda Topaz bunları. E, fena bir olmayan bir set. Bunu ben bayağı oyunun başlarında kasmıştım. Biraz da bilgisizken kastım. Statları biraz kötüydü. E, yine Sashenk'teki şeyi verdim ona. E, Light Cone'u verdim. Swordplay'i ve yani fena değil. Gücü e, güzel. E, şeyle de birleşince, dediğim gibi generalle birleşince gayet iyi oluyor. Bir diğer takımım e, zaten Mock'ta da kullanıyorum. Seelie geldikten sonra çok rahatladım arkadaşlar. Yani Seelie ile hangi takımı kullanıyorum burada gözükeceğiz. Ah, evet, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Mock'un ikinci takımı olarak ve e, yani çok güçlü. Yani hatta sanki şey takımından hızlı bitiriyor. Yani Seelie gerçekten iyi bir karakter. Ee, Yani bu kadar beklediğime değdiğini düşünüyorum. Hani bilmiyorum, belki başka karakterler daha iyi olabilir ama Seele artı Bronya e, ikilisi çok iyi iş yapıyor. Yani bunu zaten bir de şöyle de bir durum var. Yani Trace'ini direkt fullledim. Hani bekliyordum ben Seele'yi düşüreceğim kesin diye. E, materyalleri kasmıştım. Burada şunu söyleyeyim ya, kesinlikle sekizde bırakın arkadaşlar. Yani böyle bir fetişe gerek yok. Neden yok? Ee, çünkü mesela Topaz'ı çok daha rahat kasabilirdim yani. Topaz'ı da sekize basardım. Trace'lerde ona basmak gerçekten çok ıı, abartı. Ama ben bastım yani, Seele olduğu için acımadım, verdim. Relik olarak da e, fena olmayan reliklerim var. Yani gerçekten e, iyi relikler verdiğimi düşünüyorum. Özellikle şu bence hiç fena olmadı. Hani stat falan da verdik arkadaşa. Kendi kendine takılır artık yani, bu statlar da fena değil. E, bayağı vuruyor. E, hiç fena değil yani, bir kafalık bulmam gerekiyor. Yani benim hesap oturdu. Yani son o attığım e, warplardan sonra artık pek bir sıkıntım yok. Yani Huo Huo iyi gidebilir. Bir healer iyi gidebilir. Çünkü Natasha'yı kullanıyorum hala Mok'ta. Ama onun dışında genel anlamda e, güçlü gidiyor karakterler. Eksikleri de yavaş yavaş tamamlıyoruz. Siz de kendi adınıza yorumlarda yazarsınız. Beğendiniz mi? Ne düşürdünüz bu e, yamada veya önümüzdeki yamada e, pull yapmayı düşünüyor musunuz? Yoksa bir altıya mı saklayacaksınız genel e, birçok kişinin yapacağı gibi? Bunları yazabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bir de kodları girmediyseniz yayının altında kodlar oluyor. Ben buraya videoya koymadım. Ee, ama Star Rail'ın YouTube kanalında son canlı yayında var o kodlar. Ee, zamanı geçmediyse kullanmayı deneyebilirsiniz. Bir dahaki yayınlarda da almayı unutmayın. Onlar veriyor. Bir günlük oluyor genelde. Diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.